Hepinizin heyecanla ve merakla beklediği final günündeyiz. Dilek Polat gençleşme serüvenini tamamladı. Bu serüvende başından sonuna yanında olan sevgili beslenme uzmanımız Gülşen Altın da bugün final gününde de onu yalnız bırakmadı. Ve beraberinde ailesinden annesi Perihan Hanım, eşi Kazım Bey ve arkadaşı Güler Hanım bizlerle birlikte. Eşinden başlayalım. Kazım Bey, merakla bekliyorsunuz.
Evet, dört gözle bekliyorum. Ben kendisine güveniyorum. Başaracağına inanıyorum.
Güler Hanım, siz ne diyorsunuz?
Ben de arkadaşıma güveniyorum büyük azmiyle, güler yüzüyle, sevecenliğiyle yani mutlu olabileceğine inanıyorum.
Perihan Hanım, ne zamandır kızınızdan ayrı kaldınız? Merak ediyor musunuz onu?
Etmez olur mu evladım? İnsan merak etmez mi? <laughs> Elbette.
İyi, fazla meraklandırmayacağım. Gülşen Hocam, siz biliyorsunuz nasıl olduğunu.
Gerçekten çok e, güzel ve uyumlu gitti. E, çünkü bizim beklediğimizden e, çok daha iyi sonuç aldık. E, muhteşem bir şekilde e, sonucumuz var. Hep birlikte şimdi göreceğiz.
Gerçekten de beklediğimizden çok daha iyi bir değişim gösterdi Dilek Hanım ve kendisini davet ediyorum. Dilek Hanım!
Teşekkür ederim.
Çok süper oldu. on yılın üzerinde geriye gitmiş. Az daha gayretle e, iki bin birde tanıştık ve iki bin birde evlendik. Biraz daha gayretle o tarihe ulaşmış olacaktı. Muhteşem olmuş.
Çok güzel olmuşsun.
Anne.
Programa geldikten sonra gerçekten büyük bir değişim gördüm arkadaşımda. Onun adına da çok mutlu oluyorum.
Hocam, emeklerinize sağlık, yüreğinize sağlık. Çok güzel şeyler kattınız bizlere.
Teşekkür ederiz.
Dilek tekrardan doğdu.
Ay canım benim. <laughs> Süpersin, süpersin.
Teşekkür ederim.
Gel bakalım, gel bak bak sürprize bak.
Ay, Ben teşekkür ederim.
<laughs>
Çok güzel insanlar tanıdım. Hepsinin emeğine, yüreğine sağlık.
Nasıl buldunuz Kazım Bey?
Muhteşem. Az daha gayret etseniz ilk tanıdığım haline gelecekmiş.
Ah, kaç yıllık evlisiniz?
yirmi bir.
Nasıl hissediyorsun Dilekçim?
Çok mutluyum. Hepinizin yüreğine, emeğine sağlık. İyi ki tanımışım. İyi ki yolumuz kesişmiş sizlerle. Hocam, hocama da tekrardan teşekkür ediyorum.
on yaştan daha fazla gençleştirdik diye düşünüyorum.
Evet, on yaşta.
Eşi yirmi bir sene öncesine götürmüşsünüz
Oh, hocam
Evet, az daha
dedi.
on yaş değil, ben şu anda on dokuz yaşındayım
gayretle kesinlikle oraya ulaştım.
Oo, harika.
hocam.
Dilek Hanım, fraksiyonel lazer, sıcak kolajen, toksin uygulamaları, biyonik dolgular yardımıyla doğal görünümü bozulmadan on yaş daha genç bir görünüme kavuştu. Tamamen dijital ortamda üretilen yeni dişleriyle sindirim sorunu ortadan kalktı. Çevresine bembeyaz gülümsüyor. Sağlıklı beslenme programıyla on altı kilo verdi, elli iki bedenden kırk iki bedene düştü. Hayattan karşılıksız sevgi ve şefkat alma vaktinin geldiğine inanıyor.
on yaş genç olarak biz de bu haftalık bu kadar diyoruz. Önümüzdeki hafta farklı bir hikayeyle yine karşınızdayız. Kaçırmayın.